Merhaba, bugün size Şükufe'nin modelliğinde yeni diktiğim ceketi gösteriyorum. Bu ceketin astarlanmasını anlatmaya çalışacağım size. Bu soru bana çok geliyor. Ceket astarı, manto astarı nasıl yapılır diye. Aslında sandığınız kadar zor bir şey değil. Sadece birkaç tekniği var. Bu teknikleri öğrenirseniz tulum dediğimiz tamamen makine dikişiyle, hiçbir el dikişi gerekmeden ceketi astarlayabilirsiniz. Bu ceket gördüğünüz gibi şu pervazı dönüyor. Bu şekilde beyaz astarı var içinde. En güzel yanı ise şuradaki cepleri. Şöyle döndürürsek hafif bele oturan, truva kollu ve diz boyunda bir uzun ceket diyeyim. Bunu yaklaşık 1,5 günde bitirdim. Şuradaki parçaları olmasa çok daha kolay bir dikişti. Gördüğünüz gibi önü açık, bilmiyorum sonra bir kopça falan koyar mıyım? Bu şekilde astarlamaya önce şöyle başlıyoruz. Astarlamada çok önemli şeyler var. Bir tanesi gövde kısmında değil ama astar kısmında pervaz dediğimiz şu bölümlerin mutlaka telalı olması lazım. Telayı ütüleyeceğiniz bölümler bir şuradaki ön astar, bir de arka yakadaki bu kısma mutlaka tela ütülenmesi gerekiyor. Yoksa şu keskin hatları oluşturmanız çok zor. Aynı şekilde isterseniz kol ağzına ve etek ucuna da tela ütüleyebilirsiniz. Astarlama genel olarak ilk başta şöyle başlıyoruz. İlk başta bir kalıptan kumaşımızla bir ceketimizi dikiyoruz önce temel olarak. Ve aynı şekilde astardan da bir ceket dikiyoruz. Yani önce iki tane ceket dikerek başlıyoruz. Sonrasında bu iki ceketi birleştiriyoruz. Ama nasıl birleştiriyoruz? Önce yaka ve ön açıklık kısımlarını birbirine dikiyoruz. Sonra ben kolları dikmeyi tercih ediyorum. Kolları astarla beraber kol ağzından dikerek çevirmiş oluyoruz ve en son etek ucunu çeviriyoruz. Sonrasında da güzel ütülüyoruz ve ceketimiz hazır. Hadi başlayalım. Öncelikle bahsettiğim gibi kumaş ve pervazları olan astardan iki tane ayrı ceket dikiyoruz. Sonra bunları ilk olarak yaka ve ön açıklık bölümlerinden birleştiriyoruz. Kollar için ise alt etek ucundan, açık olan etek ucundan çevirip İki kolu da, yani kumaş kolu ve astar kolu dışarı çıkarıyoruz. Ve bunları dönük olmamasına dikkat ederek kol ağzından birleştiriyoruz. Burada dikişleri üst üste getirmek çok önemli ve dönük olmamasına dikkat etmek lazım. Yoksa kumaş ve astar kol ağzında dönecektir. Döndürmeden dikkat ederek tam dikiş kısmından hizalayıp iğneliyoruz ve burayı dikiyoruz. Gördüğünüz gibi kol ağızları birleşmiş oluyor. Şimdi ceketi tekrar çevirip kol oyuğundan elimizi sokup kumaş kolu dışarı çıkarıyoruz. Böylece gördüğünüz gibi kol ağızları birleştirilmiş ve kollar çevrilmiş oluyor. Şimdi ceketin genel bir görüntüsüne bakalım. Yaka ve ön açıklığı yaptık. Kol ağızlarını yaptık. Gördüğünüz gibi sadece etek ucumuz kaldı. Etek ucunu yapmak için ben genelde bir yerden boşluk bırakmayı seçiyorum. Çünkü etek ucunu yaparken çevirmemiz gerekiyor. Ve bu genelde astarda yan dikişten bir açıklık yapmakla çözüm buluyorum buna. Bunun için gördüğünüz gibi yan dikişte bir boşluk açıyoruz. Bunu tabii ki dikerken de yapabilirsiniz. Ama sonradan da yapılabilir. Ve bütün ceketi ters çevirip etek ucunda kumaş ve astarın uçlarını üst üste bindiriyoruz. Gördüğünüz gibi yan dikişler üst üste binecek ve bütün etek ucunu dikiyoruz. Etek ucunu yaparken en önemli kısım burası. Gördüğünüz gibi pervaz normal gövdeden kısa olduğu için şurada farkını görebiliyorsunuz. Bu şekilde bir şey çıkıyor tam köşe kısmı. Burada önce buradan gelen etek ucu dikişini devam ettirip bunu buraya kadar dikeceğim. Şöyle olacak. Ve sonra şu ön açıklığın gelen dikişini devam ettirip Burada da birleştireceğim tam köşede. Böylece gövde kısmı gelip arkaya da katlanmış olacak. Etek ucunda iki köşeyi de bahsettiğim şekilde yaptım. Şimdi şu köşeleri 45'lik olarak kesiyorum daha sivri bir bitiş olması için. Ve biraz önce astarda açtığımız boşluktan bütün ceketi çeviriyorum. Gördüğünüz gibi etek ucu bu şekilde gövde kısmı arkaya da dönmüş oldu. Pervaz ve astar. Şimdi bir ütüleyeyim ve son durumuna bakalım. Ve ceketimiz artık hazır. Tümüyle astarlandı ve tulum çevrildi. İnşallah yararlı olmuştur. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Sevgiler.